Değerli dostlar, dersdünyasi.net olarak hazırlamış olduğumuz cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden 24. sözün 4. dalından son bölümü okuyacağız. O da 4. kısım olan insandır bölümünü okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü kısım insandır. Şu kainat sarayında, yani bu evren, yaratılmış her şeyin olduğu bu sarayda, kainat sarayında bir nevi hademe olan insanlar hem melaikeye benzer hem hayvanata benzer. Yani bu kainat sarayında bir çeşit, bir tür hademe olan, bir hizmetçi olan insanlar hem meleklere benziyorlar hem de hayvanlara benziyorlar. Melaikeye ubudiyet külliyede, melaikeye ubudiyet külliyede, nezaretin şumulünde, marifetin ihatasında, rububiyetin dellallığında meleklere benzer. O yani meleklere benzemesi nasıl oluyor? Ubudiyet külliyede, yani geniş kapsamlı bir kullukta. Melekler zaten sürekli Allah'a kulluk ediyorlar. İşte o insan da Allah'a kulluk ettiği zaman o ubudiyeti külliyede meleklere benziyorlar. Onların yapmış olduğu bir çeşit ibadetlere de insanlar yaptığı için o geniş kapsamlı kullukta onlara benziyorlar. Yine nezaretin şumulünde, yani melekler bazı Cenab-ı Hakk'ın icraatlarını yapmış olduğu işlere, mesela kar yağması, yağmur yağması, efendim diğer olaylar, birçok tabiat olayları vesaire, bütün olaylarda melekler nezaret ve tesbih ediyorlar. Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah ya da başka nasıl bir tesbihte görevlendirilmişse o şekilde hem onu nezaret ediyorlar hem onu tesbih ediyorlar. Mesela insanın da sağında ve solunda ne yapıyorlar? Münker nekir melekleri var. Yazıyorlar, insanın amellerini yazıyorlar. Yani insana nezaret ediyorlar. Çünkü insanı yaratan Allah onu nasıl yarattığı, nasıl faaliyetlerde bulunduğunu müşahede ediyorlar, kaydediyorlar bunları da. İşte ilham melekleri var. Yani o nezaretin şeyinde, şumulünde, kapsamlılığında yine insanlar da işte ne diyor? Varlıkları araştırıyor bilimsel olarak, biyolojiyle, kimyayla, fizikle. İşte Cenab-ı Hakk'ın o icraatındaki İncelikleri fark ederek, derk ederek, algılayarak, anlayarak şükrediyor, elhamdülillah ediyor, tesbih ediyor, subhanallah diyor, hamd, Allahu Ekber deyip Allah'ı büyük olarak kabul ediyor, tanıyor. Yani insan da aynı melek gibi o varlıkların, olayların yaratılması, ortaya çıkmasındaki o icraatları gördükçe meleklerin nezareti gibi onlar da, insanlar da o nezaretin bir şumulüne dahil olmuş oluyor. Diğer varlıklardan farklı olarak. Yine marifetin ihatasına, yani Allah'ı bilme, Allah'ı tanımanın o kuşatması, içine alması için de yine meleklere benziyor. Yani melekler en iyi Allah'ı en iyi bilen varlıklardan biri. Dolayısıyla insan da işte onlarla yarışıyor. Yani melekler bazen melekler öne geçiyor, bazen insanlar öne geçiyor. Ki peygamberler mesela, başta peygamberimiz olmak üzere bütün peygamberler ve diğer büyük zatlar, evliyalar işte yani diğer meleklerin hepsinin önüne geçiyorlar. Birçok böyle veli zatlar, alim zatlar da. Dolayısıyla marifetin ihatasında, yani Allah'ı bilmenin kapsayıcılığı içerisinde ne oluyor? Ne oluyor? Meleklere benziyor. Yani onlar nasıl biliyorsa, nasıl tanıyorsa, nasıl tesbih ediyorsa, o bilmeden kaynaklı olarak onlara karşı nasıl bir şey duygular içerisindelerse melekler, işte insan da Allah'ı bildikçe o kapsamlılık, o kuşatıcılığın içerisinde derece terakki ediyor. İşte o yönüyle meleklere benziyor. Yine rububiyetin dellallığında meleklere benzer. Yani Rablığın, yani Allah'ın her bir varlığa yaratılış gayelerine ulaşmaları için muhtaç olduğu şeyleri vermesi, onları terbiye edip idaresi ve egemenliği altında bulundurulması. İşte bu Rablığının, yani rububiyetinin dellallığında, yani ilan edilmesinde, etrafa yayılmasında, rehberlik edilmesinde, duyurulmasında melekler nasıl bunu duyuruyorlarsa her tarafa, gerek yapmış olduğu zikirler ve tesbihlerle, gerek elçilikle işte Cebrail'in getirip vahiy getirmesi gibi dellallığında meleklere benzer. İşte insan da ne yapıyor? Bunu görünce Cenab-ı Hakk'ı tanıyıp onun marifetine farkına varıp idrak edip onu inanınca bu bilgiyi başka insanlara da, başka dünyalara da ne yapmaya çalışıyor? Elinden geldiği kadar ilan etmeye çalışıyor, götürmeye, dellallık yapmaya çalışıyor. Bu yönüyle de meleklere benziyor. <clears throat> Belki insan daha camidir. Buradaki belki hatta anlamında. Hatta insan daha camidir. Daha kapsayıcı, toplayıcı, kapsamlıdır yani. Yani melekleri bile aşacak bir seviyededir belki derken burada aslında demek. Aslında insan daha camidir. Çünkü meleklerin idrak edemeyeceği boyutlarda da farklı şekillerde de insana verilen özellik gereği Cenab-ı Hakk'ı tanıma, bilme ve onları dellallık yapma, onu zikretme kapıları açılmış oluyor. Fakat işte burası fakat önemli.
Fakat insanın şerire ve iştihalı bir nefsi o bulunduğundan melaikenin hilafına olarak pek mühim terakkiyat ve tedenniyata mazhardır. İşte insanın şerire, yani şerli, kötülük yapan ve iştihalı, fazla istekli ve arzulu duygular olduğu için, iştihalı bir nefsi bulunduğu için ona verilen bir nefis var. Bu nefste ne yapıyor? Çok kötülük de yapabilecek kabiliyette, özellikle ve çok iştihalı, çok arzulu, istekli bir nefsi olduğu için insana maddi zevk ve isteklere sevk eden kuvvet yani. Böyle bir nefsi bulunduğundan melaikenin hilafını olarak, meleklerin tam zıttını olarak, tamam bir tarafta meleklerle yarışırken onun tam zıttını olarak tam tersi istikamette pek mühim, çok önemli terakkiyat, ilerlemeler ve yükselmeler kat edebildiği gibi, melekleri bile geçebildiği gibi tedenniyata da, yani alçalmalara, gerilemelere de mazhardır, sahiptir. Yani ne diyor? Alâ-i illiğinden esfeli safiliğine kadar, yücelerin en yüce noktasından aşağıların en aşağı tabakasına kadar dereceler, dereceler ve derekat var. Yani üst derece, artı derece, eksi dereceler var. İşte bazen melekleri geçiyorken bazen şeytanları bile utandırıyor. Hayvanlardan daha aşağı bir seviyelere düşebiliyor. İşte insanda bir de bu yönü var. Hem insan amelinde, yani insanın kendi amelinde nefsi için bir haz ve zatı için bir his aradığı için hayvana benzer. İşte bir önceki okuduğumuz haftalarda okuduğumuz şeyde hayvanla ilgili bitkilerin diğer cansız varlıkların dışında o hayvanlara verilen bir zevk, amelinin içinde verilmiş bir haz ve zevk var. İşte o yönüyle de insanın yapmış olduğu işlerde, fiillerde, amelinde nefsi için, kendisi için bir haz, bir zevk, bir hoşlanma ve zatı için, kendisi için bir hisse aradığı için hayvana benzer. O yönüyle de hayvana benziyor aslında. Yani <clears throat> çok boyutlu bir varlık insan aslında. Melekleri de geçebiliyor, şeytanları utandıracak kötülükler de yapabiliyor ve hayvanlara benzeyen özellikleri var. Yani onların almış olduğu zevkler gibi yeme, içme, cinsel ilişki gibi, çoğalma, üreme gibi bu şeyleri de kendi zatı için bir his aradığı için o yönde de hayvana benziyor. Öyleyse insanın iki maaşı var. Demek ki insana iki ücret veriliyor. İki peşin ödeme yapılıyor yani. Pardon, şimdi peşin demeyeyim, birazdan Üstad açıklayacak. Öyle insanın iki maaşı var. Biri cüzidir, hayvanidir, muacceldir. Yani onun işte peşin olan kısmı bu. Yani direkt hemen dünyada insana hayvani zevkler gibi zevkler veriyor. Cüzidir, yani azdır, küçüktür, ferdidir dünyada verilen ve hayvanidir. Yani canlıya ait, hayvani olan hayvanlara verilen, canlılara verilen o özellikten kaynaklı bir ücret, bir maaştır ve muacceldir. Yani peşin veriliyor, hemen veriliyor.
Yani yemek yediğimiz zaman zevk alıyoruz. Değil mi? Su içtiğimiz zaman rahatlıyoruz. Cinsel ilişki yaptığımız zaman, değil mi? Oradan ayrı bir zevk alıyoruz. Yani her bir şeyde ayrı bir zevk alıyoruz. Bunlar hayvani şeyler, zevkler. Bir de ruhani zevkler var. İşte ibadet edince de zevk alıyoruz. Bir hakikati öğrenince de, marifetle ilgili bir şey duyunca da hem kalbimiz, hem aklımız, hem ruhumuz zevk alıyor yani. <clears throat> Dolayısıyla birisi böyle hayvani olan, cüz'i olan, yani küçük olan, az olan, ferdi olan ve acele peşin olarak verilen bir maaş var. İkincisi de melekidir, küllidir, müecceldir. Diğer boyutuyla da melek gibi meleğe ait özelliklerden kaynaklı ve küllidir, geniş ve kapsamlıdır. O maaş, o ücret ve müecceldir. Yani sonraya bırakılmıştır. Yani ahirete bırakılmıştır. Yani cennete bırakılmıştır. İşte cennetteki köşklerden, saraylardan, altına akan ırmaklardan, baldan, sütten, nehirlerden artık ve en önemlisi bunların da ötesinde Cenab-ı Hakk'ı görmek gibi bir verilen ücret var yani. Sonraya bırakılan çok kapsamlı, çok geniş ve meleki bir haz alınacak böyle bir ücret var yani netice itibariyle inanan insanlar için. Yani insana verilen bir hedef. Kimisi bunu ister, kimi istemez. Kimi inanır, burada mücadele eder, onun marifetine kazanmaya çalışır. Kimi de inkar eder, dalalete gider, günahları sapar, onun emirlerinden çıkar. O zaman o da ayrı bir boyut yani. Dolayısıyla birisi acele hemen peşin verilen dünyada o hayvani zevkler ve ücretler. İkincisi meleki, külli ve müeccel. Sonraya bırakılan, ahirete bırakılan, cennete bırakılan büyük oranda nedir? Ücret var insanın. Şimdi insanın vazifesiyle maaşı ve terakkiyat ve tedenniyatı geçen 23 adet sözlerde kısmen geçmiştir. Hususan 11. ve 23. daha ziyade beyan edilmiş. Şimdi Üstad bu kadarla burada yetinecek. Şimdi diyor <clears throat> insan bu vazifesiyle maaşı, bu vazifeden kaynaklı ücreti ve terakkiyatı, yükselmesi, ilerlemesi ve tedenniyatı, tam tersi yönde alçalmaları ve gerilemeleri geçen 23 adet sözde, önceki sözlerde kısmen geçmiştir. Birçok noktalarda değinilmiştir. Hususan özellikle de bunun detaylarını öğrenmek isteyenler için 11. ve 23. de, yani 11. söz ve 23. sözde daha ziyade, çok daha fazla beyan edilmiştir, açıklanmıştır. Yani oralara gidilip bakılabilir tekrar. Burada uzun uzun tekrar açıklamayacağız diyor. Yani bu ücreti nedir, maaşı nedir, terakkiyatı nedir, tedenniyatı nedir, işte inanan insanların mükafatı, inanmayan insanların cezası nedir, işte alçalmaları nedir? Bununla ilgili boyutları buralardan okunabilir. Onun için şurada ihtisar ederek, yani kısa keserek kapıyı kapıyoruz. Erhamur Rahiminden, yani merhametlerin en merhametlisi olan Allah'tan rahmet kapılarını, merhamet ve şefkat kapılarını bize açmasını ve şu sözün tekmiline, tamamlanmasına tevfikini, muvaffakiyetini, başarısını Refik eylemesini, arkadaş eylemesini niyaz ile, dua ve istek ile kusurumuzun ve hatamızın affını talep ederek, isteyerek hatmediyoruz. Yani bitiriyoruz. Bu meseleye son vermiş oluyoruz. Yani 24. sözün 5. dalının son bölümü bu insanla, insanın vazifesi ve maaşı ve terakkiyat ve tedenniyatı ile ilgili olan bölümdü. Böylece 24. sözün 4. dalını da bitirmiş olduk. Hafta inşallah 5. dala başlamış olacağız diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.